Tık tık tık.
Gir.
Efendim?
Ha gel.
Evet efendim. Plan başarılı geçti.
Sonunda. O öldü mü?
Büyük ihtimal biraz da uçağa düştü.
Güzel.
Ee, aynı zamanda birkaç ay sonra banka planını hayata geçireceğinizi söylemiştiniz.
Evet, ben bunu söyledim. O zaman e, şu banka iş işini bir hayata geçirelim.
Bir de Mimi Bey'i öldürdükten sonra onun şirketinin büyük bir çoğunluğunu satın alacaktınız.
O kolay. Ben onu her zaman yaparım. Önce şu banka işini bir harekete geçirelim.
Tamam efendim. Ben malzemeleri veya silahları hazırlıyorum.
Çıkabilirsin.
Oh, hey ne oluyor? Oh! Mimi Bey? Mimi Bey! Uyanın!
Kalkmak ne o kadar zor ya. Ay. O sesimde bir değişiklik oluyor.
Mimi Bey uyanın!
Kaldır beni. Kaldır beni.
Ih, tamam. Kalk. Ah.
Gel gidelim. Uçak düştü.
Uçak mı düştü?
Şehre gidelim.
Mimi Bey evinize gidin.
Çabuk gidelim.
Tamamdır.
Üç ay sonra. Ha. Sonunda. Mahmut, fark ettin mi?
Fark ediyorum efendim. Garaj kapısında bir sıkıntılık yaşandı.
Tamam. Sen gir. Gel gir. Evet. Gel bakalım.
Efendim, oğlum ee, biraz daha okulda almamı istiyorum.
Tamam. Sen e, istersen git yukarıdaki e, balkonun kapısını kapatmayı unut, unutmuştum.
Tamam, ben buradayım.
Tamam efendim.
Birazdan görüşürüz. Eski ev hayatı be. Eski ev hayatı be. Oh. Açalım. Yapalım. Şöyle. Şu şekil. Aynen. Ya da yok, boş ver artık.
Mimi Bey bugün ne yemek isterdiniz?
Bugün ee, bir şey yapmana ihtiyaç yok ya aslında.
Ee, efendim ee, Dino Bey, daha doğrusu Dino bugün hamburger yemek istiyor. Birkaç tane arkadaşını da davet edecekmiş. Sizin için uygunsa.
Hayır ya, uygun değil.
Tamam efendim, ben ona söylerim. Ee, ben kendisi almaya gidiyorum.
Tamam. Ha, işte bakalım. Sen git al onu, sonra gel. Ama e, onu aldıktan sonra sen çık artık ya. Yavaş yavaş. Şey, bugün hafta sonu, yani bugün okul bitti. Şu şu ne açma zaten yaz. Tamam, sen çık. Ben evdeyim. Uzanacağım. Oturacağım, bekleyeceğim. Ben bekliyorum. Of. Kim ya? Bir kere bas, bir kere. Oğlum.
Ben geldim.
Gel, senin boyun zile nasıl iyi, iyi yetişti? Ben o merak ediyorum.
Yetişir benim boyum.
<sighs> Tamam gel, yer misin bir şey?
Hayır. Neyim?
Ne yaptınız bugün?
Bugün öğretmenle dinozor yaptık.
Ne? Neden?
Canımız istedi.
Öf, tamam.
Öğretmen dedi dinozor yapalım mı diye, ben de olur dedim.
Tamam. Tamam. Tamam, ben uyumaya devam edeceğim. Ya, ya da gel. Gel hadi uyuyalım. Yani ben artık uyuyacağım.
Tamam. Ben kendi odama geçeceğim.
Uyuyakalmışım zaten. Tamam. Artık yi şey ne?
Annem ne zaman gelecek? Annem.
Birazdan git oğlum. Birazdan. Ya da hiç gelmez.
Gelmedi.
Bir şey olmaz. Tamam, ben ben uyuyorum.
Tamam. Bugün hamburger yapacak mıyız?
Akşama doğru. Tamam.
Arkadaşlarımı çağırabilir miyim?
Ya olmaz oğlum ya. Tamam. Hamburger tamam da hani belki de o o ortadan ortaya bağışmayalım.
Tamam baba.
Olmaz.
Tamam, ben uyuyorum.
Tamam.
Size de biraz dinlenirim.
Tamam, ben uyuyacağım. Hadi. Bir gün.
Ha. Alo.
Alo.
Evet Ahmet.
Efendim. Şu anda bir bilgi aldık.
Ne bilgisi?
Mimi Bey ölmemiş.
Ne dedin sen?
Mimi Bey uçak kazasını bir şekilde atlatmış. Mahmut onu bulup hastaneye götürmüş.
Kapat kapat.
Tamam efendim. Bip.
Allah kahretsin. Göreceksin. Oyuncu oğlu. Alo.
Efendim abi.
Ahmet. Eğer bu kişi bizim böyle işlerle uğraştığı, uğraştığımızı öğrenirse bizim işimiz biter. Direkt öldürürler bizi. Anladın mı beni?
Abi tamam abi. Ee, şey. Ee, banka planını bugün akşam yapıyor muyuz?
Hem de hemen yapıyoruz. Şu anda adamlara ha var giyinsinler.
Tamam abi. Ben oraya bir ekip yollarım. İki kişi dışarıda bekler.
Bekliyorum.
Şu banka soygununu yapalım. Sonra patron bize kızmasın. Alo.
A, a, a. Neredesin?
Bankaya doğru ilerliyorum. Bankanın yerini tekrar söyleyebilir misin? Heh tamam, buldum buldum herhalde. Evet buldum.
Tamam. Geç, bekletme. Çabuk.
Tamam efendim. Girelim içeri. Herkes ellerini kaldırsın hemen hemen hemen. Kimseler de yokmuş yani. Tamam. Yukarıda kasa. Kasa yukarıda. Yukarı. Yukarı yukarı yukarı. Şu arabadan şu eşyaları da alayım. Şu bombayı da alayım. Hadi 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 hadi. Beni duyuyor musun? Tamam.
Du duyuyorum.
Radarda kimse var mı?
Hayır, şu anlık yok.
Tamam.
Sen devam et.
Alarmları alarmları söndür.
Tamam.
Ya da ben hallederim.
Sen hallet.
Gizli kartı buldum. Açıyorum kapıyı. Patlatma işlemi hazır. üç, iki, bir. Paraları aldım. Kaçıyorum. Diğer taraf. Evet.
Dediğiniz yere geliyorum patron.
Oraya git.
Tamam. Çantayı çantama koyayım. Kılık değiştiriyorum. Kapatayım şu çantayı, tamam. Kılık değiştireceğim.
Tamam. Orada kal. Bu ses ne ya? Polisler gelmiş. Bankaya ne oldu? Oh. Güvende. Alo.
Alo abi, e, bizim bankayı soymuşlar.
E şu anda banka normal.
Abi az önce banka soyuldu. Bir patlama duyuldu bankada. Bu yüzden polisler orada.
Ha, ben de diyorum niye oradalar. Tamam.
Ne yapacağız?
İyi. Ben gidiyorum eve.
Tamam abi, ben polislerle bir halledeyim şu işi. Öyle ben de eve gelirim.
İnş İnşallah çok çok fazla para çalmamıştır.
Yani abi söylentilere göre e, yani bir iki üç milyon çalmışlar.
Çalmamıştırlar.
üç milyon T L.
Bunlar kim?
Yani abi benim aklımda bir tane teori gibi yani bir şey var da.
Tamam.
Şu senin...
Evde konuşuruz. Oh be, sonunda eve varacağım. Evden bir ses çık.
İmdat! Aa, İmdat!
Oğlum.
İmdat! Baba beni Aa, İmdat!
Ev. Oğlum.
Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin!
Oğlum aç kapıyı.
Aa!
Ha tamam. Hmm. Oğlum. Oğlum. <laughs> Neredesin? Oğlum neredesin? <laughs> İtfaiye.
İndirin indirin hadi hadi hadi. Çöp çöp nerede bu çöp?
O gün sadece bir yaz değildi. Cehennem gibi sıcak geçecek bir
Kapıyı kırıyoruz hadi.
yaz tatili olmasını kimse demez.
Açıldı. Söndür.
Ama burada olan şey cehennem sıcağında bir yaz tatili.